Kıymetli öğrencilerim, bir çalışma hazırladık sizlere. Oğlum Muhammed Fatih Yıldız'la beraber. Çalışmayı hazırlarken dikkat ettiğimiz en önemli konular ev ortamında yapabileceğimiz, ailemizle beraber yapabileceğimiz, hareketleri yaparken başkalarını rahatsız etmeyecek şekilde hareketler planladık. Bu hareketleri yapmamızdaki amacımız sadece performans için değil, kilo kontrolümüzü yapmak, egzersizimizi yapmak, sağlıklı bir bünyeye sahip olmak. Hareketleri planlarken elimizden geldiği kadar bir sıralama dahilinde yapmaya çalıştık, hazırlamaya çalıştık. O doğrultuda hareketlerimizi yapacağız. Bu hareketlerimizi bütün aile bireyleriyle beraber yapabilirsiniz. Bütün çalışmalarda bütün kardeşlerimize başarılar diyorum. Değerli öğrencilerimiz, hareketlerimiz belli bir sıra dahilinde yapılacaktır. Öncelikle kol ve diz egzersizleriyle beraber bir çalışmaya başlayacağız. Hareketimiz dizimizi çekerek dirseklerimize dokunmaya çalışacağız. Evet, başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde yapıyoruz. Bu hareketimiz 20 tekrardan oluşmaktadır. Değerli öğrencilerimiz, bu hareketimiz eller ve ayaklar aynı anda hareket edecek ve belli bir koordinasyon dahilinde ellerimizi ve ayaklarımızı dışarıya doğru açacağız. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde yapıyoruz. Bu hareketimizi de 20 tekrar şeklinde yapacağız. Değerli öğrencilerimiz, şimdiki hareketimiz eller ve ayakları aynı anda kullanacağız. Burada 3 eklemimiz çalışacak. Birincisi dirsek ve omuz eklemimiz, ikincisi bel eklemimiz ve üçüncüsü boyun eklemimiz. Harekete başlıyoruz. Ayağımızı açıyoruz, sabit tutuyoruz. Kollarımız yukarıda ve başlıyoruz. 1, birleştiriyoruz. 2, birleştiriyoruz. 3, birleştiriyoruz. 4, birleştiriyoruz. Şeklinde yapıyoruz. Bu hareketi de 20 tekrar şeklinde yapıyoruz. Değerli öğrencilerimiz, bu hareketimizde de yine el ayak koordinasyonu şeklinde ama bütün vücudu kullanarak özellikle bel bölgesine yoğunlaşacağız. Hareketi gösteriyorum. Ayaklarımızı açıyoruz yine bu şekilde. Ellerimiz yukarıda. Eğilerek tekrar kalkıyoruz. Evet. 1, 2, parmak ucuna mutlaka dokunuyoruz. 3, 4 şeklinde bu hareketimizi de 20 tekrar olarak yapıyoruz. Değerli öğrencilerimiz, şimdiki yapacağımız hareket 3 bölümden oluşmaktadır. Hareketimize hemen seri bir şekilde geçelim. Birinci hareketimiz, yine ayaklarımızı açıyoruz. Evet. Ellerimiz yanda ve burada evet ellerimiz bele doğru gidiyor. İndikten sonra aşağı eğiliyoruz. 4, 5, 6 şeklinde birinci hareketimizi 20 tekrar olarak yapıyoruz. İkinci hareketimizi yine aynı şekilde ayaklarımız açık. Burada tek elle iniyoruz ve elimizle aynı ayağımıza iniyoruz. Evet. 1, kalkıyoruz. 2, 3, burada bel eklemine yoğunlaşıyoruz. 4, 5 şeklinde yapıyoruz. İkinci hareketimizi de 20 tekrar olarak yapmaktayız. Üçüncü hareketimizde ayaklarımızı biraz daha fazla açıyoruz. Burada çapraz bölgeye gidiyoruz. Bu şekilde 1, kalkıyoruz mutlaka. 2, 3, 4 şeklinde bu hareketimizi de 20 tekrar olarak yapıyoruz. Değerli öğrencilerimiz, şimdiki hareketimiz yine iki bölümden oluşmaktadır. Yine dirsek ve diz koordinasyonu şeklinde olacaktır. Birinci hareketimizi hemen yapıyoruz. Dizimizin çapraz dirseğimize dokunduruyoruz. Başlıyoruz. 1, 2, hafif eğilebiliriz. 3, 4, 5 şeklinde 20 tekrardan oluşmaktadır. İkinci hareketimiz ise aynı şekilde dizimizi dirseğimizin dışına doğru alıyoruz. Başlıyorum. 1, 2, dirseğin dışına gitmesine dikkat ediyoruz. 3, 4, 5 şeklinde yapıyoruz. Bu hareketimizi de 20 tekrar olarak yapıyoruz. Değerli öğrencilerimiz, şimdi hareketimiz iki bölümde oluşmaktadır. Yer egzersizlerine geçtik. Burada dizlerle beraber yine dirsek egzersizi şeklinde yapıyoruz ama burada önemli olan aynı koordineli yaparak karın kasımıza yoğunlaşmak. Hemen hareketimize, ilk hareketimize başlıyoruz. Dizimizi kendimize çekiyoruz. Vücudumuz, ellerimiz sabit. 1, 2, 3, 4 şeklinde bu hareketimizi yapıyoruz ve 20 tekrardan oluşmaktadır. İkinci hareketimiz yine bu hareketimizin bir sonraki, yani bir üst basamağı şeklinde yapıyoruz. Hemen gösteriyoruz. Vücudumuzla elimiz aynı anda kalkıyor. Evet. 1, 2, mutlaka yatıyoruz. 3, 4 şeklinde yapıyoruz ve bu hareketimiz de 20 tekrardan oluşmaktadır. Değerli öğrencilerim, şimdiki hareketimiz iki setten oluşmaktadır. Yine birbiriyle bağlantılı iki set. Kolaylık derecesine göre önce kolay olanı yapıyoruz. Daha sonra zor olanı yapıyoruz. Birincisini öncelikle anlatarak başlıyorum. İki dizimizi aynı anda kendimize çekiyoruz ama vücudumuz sabit. Hemen gösteriyoruz. Vücudumuz sabit. Evet. 1, 2, 3, 4 şeklinde bu hareketi yapıyoruz. Ve bu hareketimiz 20 tekrardan oluşmaktadır. İkinci hareketimiz de yine aynı hareketi yaparak belle beraber vücudumuzu birleştiriyoruz. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4 şeklinde hareketimizi yapıyoruz. Bu hareketimiz de 20 tekrardan oluşmaktadır. Değerli öğrencilerim, şimdiki hareketimiz basit bir gibi görünse de zorluk derecesi yüksek. Vücudumuzu komple elimizin ucuyla ayak parmağımız ucuna dokunacağız. Şimdi hareketi gösteriyorum. 1, 2, yavaş yapıyorum. 3, 4 şeklinde yapıyoruz. Bu hareketimiz 20 tekrardan oluşmaktadır. Değerli öğrencilerim, şimdiki hareketimizin görüntü olarak zorluk derecesi düşük olduğu görünse bile hareketi doğru yaptığımız zaman zorluk kabiliyetinin çok üst düzeyde olduğunu göreceksiniz. Basit bir hareket ama vücudu gerçekten inanılmaz katkıda bulunan bir hareket. Başlıyorum. Dizlerimiz bükülü bu harekette. Dizlerimiz bükülü. Vücudumuz yatık. Başlıyoruz. 1. Burada kalıyoruz. 2, 3, 4. Burada mutlaka dizimize geliyoruz ama dizimizden bir destek almıyoruz. Şeklinde yapıyoruz. Bu hareketimizde 20 tekrardan oluşmaktadır. Değerli öğrencilerim, şimdiki hareketimiz karın ve bel bölgesine yoğunlaşacağımız bir hareket. Ayaklarımızı yere değdirmeden sağ ve sol ayak olarak ayrı ayrı bir şekilde uzatıp çekeceğiz. Şimdi hareketi gösteriyorum. Eller ensede, ayaklarımızı çekiyoruz ve başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde ayaklarımızı yere değdirmeden bu hareketleri yapacağız. Bu hareketleri yaparken dikkat edeceğimiz en önemli konu, her hareketi yapışımızda nefes alıp vermeye dikkat edeceğiz. Bu hareketimizde 20 tekrardan oluşmaktadır. Değerli öğrencilerim, bu hareketimiz biraz daha tam profesyonel demeyeyim ama elit sporcuların yaptığı hareketlerden sizin de yapacağınızı inanıyorum ben. Bu hareketi yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli temel noktalardan bir tanesi nefes alışveriş hızımıza dikkat etmek. Evet, başlıyoruz. İki ayağımızı yere dokundurmadan çekip uzatıyoruz. Başlıyorum. 1, 2, çok yükseğe kaldırmadan 3, çekiyoruz. 4 şeklinde bu hareketimizi yapıyoruz. Ve bu hareketimizde 20 tekrardan oluşmaktadır. Öğrencilerimiz, şimdi el ayak koordinasyonu şeklinde yoğunlaşacağız. Tabii ki bunun zorluk derecesi biraz daha yüksek. Vücudumuzun hareketliliği bizim kafamızda çok büyük sorun oluşturmasın. Problem yok. Sadece hareketi doğru yapmaya çalışalım. Şınav pozisyonunda sağ ve sol elimizi birer saniyelik aralıklarla kaldırıyoruz. Evet, başlıyoruz hareketimize. Şınav vaziyetini aldım. Ayağımızı destek alabiliriz bir yere. Ve başlıyoruz. 1, nefes aldık. 2, nefes aldık. 3, nefes aldık. 4, nefes aldık. Şeklinde bu hareketimizi yapıyoruz. Ve bu harekette en önemli nokta, her hareketi yaparken nefes alıp vermeye dikkat ediyoruz. Ve yine bu hareketimiz 20 tekrardan oluşmaktadır. Değerli öğrencilerimiz, şimdiki hareketimiz Şınav pozisyonunda ayaklarımızı aktive ederek özellikle karın, sırt ve kalça kaslarını aktif hale getirmeye çalışacağız. Hareketimize başlıyoruz. Yine nefes alışverişlere dikkat ediyoruz. Şınav vaziyeti alıyoruz ve başlıyoruz. Kafamız dik bir şekilde. 1, nefes alıp verdik. 2, nefes alıp verdik. 3, nefes alıp verdik. 4, nefes alıp verdik şeklinde yapıyoruz. Bu hareketleri yaparken nefes alışlarına çok dikkat ediyoruz. Ve bu hareketleri yaparken bel, kalça ve sırt kaslarımızın ve karın kasımızın sertleştiğini hissetmemiz lazım. Bu hareketimiz de 20 tekrardan oluşmaktadır. Değerli öğrencilerim, şimdiki hareketimiz core hareketi dediğimiz hareket iki tek setten oluşmaktadır. Saniyeli bir çalışma. Hemen hareketimize geçiyoruz. Dirseklerimiz üzerine şınav vaziyeti alıyoruz ve başlıyoruz. İçimizden 10 sayıyoruz. 1, 2, 3 şeklinde yavaş yavaş sayarak 10 sayıyoruz ve bunu bir kere daha tekrarlıyoruz. 2 tekrar olarak yapıyoruz. Toplam içimizden yavaş yavaş 10'a sayarak, 10'a kadar sayarak bu hareketi yapıyoruz.
Ayağına çoraplar, ayağına çoraplar, kalemleri uzundur, kalemleri uzundur. Seni güzel gösteren, seni güzel gösteren, o kırmızı yüzündür, o kırmızı yüzündür. Başındaki çemberin, başındaki çemberin, dali var çiçeği yok, dali var çiçeği yok. Ha bu deli gönlümün, ha bu deli gönlümün, senden geçeceği yok, o senden geçeceği yok. Ayağına çoraplar, ayağına çoraplar, nakişi nakişina, nakişi nakişina. Bizi nasıl ayırdı, bizi nasıl ayırdı? Bak feleğin işine, oy bak feleğin işine. Denizin ortasına, denizin ortasına, ben bir sarı maşayım, ben bir sarı maşayım. Ben seni alır mıyım, ben seni alır mıyım? Ayaklığına şaşayım, oy ayaklığına şaşayım.
Haydi haydi. Geliyor millet. Sallan valla. Haydi haydi. Yukarı haydi.